Ahmet, oğlum markete gidebilir misin? Birkaç eksiğimiz vardı, alabilir misin oğlum?
Tamam anne, gideyim. Eksiklerimiz nedir?
Sana bir liste yaptım oğlum. Ama senden bir şey isteyeceğim. Barkodu 729 ile başlayan hiçbir ürünü alma, olur mu?
Olur anne, dikkat ederim. Barkod numarası 729 ile başlayan ürünleri neden almıyoruz merak ettim. Açıklar mısın?
Ahmetciğim, barkod numarası 729 ile başlayan ürünler İsrail ürünleridir ve biz Müslümanlar İsrail ürünlerini asla kullanmıyoruz. Yerli malı kullanalım, kendi ülkemize ve ülkemizdeki işçilerimize, yerli üretime katkımız olsun.
Tamam anne. Barkod numarası 729 yani 7, 2, 9 ile başlayan hiçbir ürünü almayacağım. Ve hiçbir zaman almamalıyız. Yerli malı kullanalım, yerli üretime katkımız olsun.
Evet oğlum, yerli malı kullanalım, ülkemize katkımız olsun.